Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ekim ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Öncelikle aya iki Ekim'deki dokuz derece Koç burcundaki dolunayla giriş yapıyoruz. Dolunay haritanızın on birinci ev alanında gerçekleşecek. Ee, bu dolunayın enerjisiyle birlikte arkadaşlar bazıları üye olduğunuz sosyal dernekler, kulüpler varsa buradan ayrılma kararı alabilirsiniz. Ya da sosyal çevrenizden biraz ayrılmak, uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Veya bazıları bir iş arkadaşıyla ya da bir aşk ilişkisini de sonlandırabilir bu dolunayın enerjisiyle birlikte. Çünkü bu konularla ilgili belirsizliklerin tamamen sonlandığı, sonuçlandığı bir dönem olacak. Ee, belki bir dostluğunuz sona erecek, belki bir aşka son vereceksiniz bu dolunayla birlikte. Ee, Dolunayın enerjisi biraz sert arkadaşlar. Şironyen bir dolunay olacağı için biraz dikkat edelim dolunay zamanı arkadaşlarımızla olan ilişkilerimize. Ee, yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcuna geçiş yapacak haritanızın beşinci ev alanında. Dolayısıyla yirmi üç Ekim'e kadar olan dönemde odak noktanız tamamen aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, hobileriniz veya spekülatif konular, borsa ile ilgili veya işte hisse senedi ile ilgili konular çok ön planda olacak bu dönemde arkadaşlar. Bu konular odak noktanız haline gelecek. on üç Ekim'de ise Merkür Akrep Burcu'nda gerilemeye başlıyor ve yirmi sekiz Ekim'e kadar Merkür Akrep Burcu'nda sizin haritanızın altıncı evinde gerilemeye devam edecek. Şimdi bu süreçte Merkür gerilemesinde iş arkadaşlarınızla arkadaşlar bir takım e, sorunlar gündeme gelebilir. Bir takım iletişim problemleri gündeme gelebilir. İş ortamınızda gönderdiğiniz mailler yanlış yere gidebilir veya iş ortamınızda kullandığınız elektronik aletlerde bir takım bozulmalar, e, ekstra masraflar gündeme gelebilir. Bunlara dikkat edin. E, bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten arkadaşlar. Daha detaylı bilgiler vereceğim. yirmi sekiz Ekim'den sonra ise dört Kasım'a kadar olan dönemde Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak ve retrosunu Terazi burcunda devam edecek. Haritanızın beşinci ev alanında. Dolayısıyla bu dönemde de, yani bu altı günlük süreçte de çocuklarınızla kurduğunuz iletişimde bir takım sorunlar, iletişim problemleri gündeme gelebilir veya eski bir aşkınız, eski bir partneriniz veya varsa eski bir eşiniz tekrar gündeme gelebilir, size yazabilir, siz ona yazmak isteyebilirsiniz. Tekrar bir görüşmek e, söz konusu olabilir arkadaşlar. Fakat Merkür retro olduğu için doğum haritanızda da Merkür'ünüz retro değilse bu dönemde gelen eski aşklar, eski ilişkiler uzun vadeli olmaz arkadaşlar. Retro bitince bu kişi hayatınızdan çıkar. Lütfen bu konuda dikkatli olun ve beklentiye girmeyin. Bunu da belirtmek istiyorum. yirmi beş Ekim'de ise Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Fakat Merkür retro olacak. Dolayısıyla E, lütfen bu tarihte yeni bir girişim başlatmayın arkadaşlar. İşle ilgili projeleriniz, işle ilgili bir takım yarım kalan işleriniz varsa lütfen bu yirmi beş Ekim'de eski işlerinizi tamamlayın, bitirin, sonlandırın. Bunun için daha uygun enerjiler söz konusu olacak bu yirmi beş Ekim günü. Daha sonra on altı Ekim'de ise yirmi üç derece Terazi burcunda Spica kavuşumlu bir yeni ay var haritanızın beşinci evinde. Bu yeni ayın enerjisiyle birlikte yalnız olanlar yeni bir ilişkiye yelken açabilir arkadaşlar. Fakat Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Bu yeni ilişki eski aşkınızla da olabilir. Dolayısıyla Merkür retrosu bitince de bu kişi hayatınızdan çıkabilir. Lütfen e, buna dikkat edin. Ama bu eğer yeni bir kişi ise tanımadığınız e, ve o dönemde tanıştığınız, yani on altı Ekim civarı tanıştığınız bir kişi ise e, bu kişiyle olan ilişkinizi e, özellikle Mars'ın retrosunun bittiği on beş Kasım'dan sonra ya erteleyin. Yani on beş Kasım'dan sonra bir ilişkiye başlayabilirsiniz ama on altı Ekim yeni ay ile birlikte elbette ki tanışabilirsiniz yeni birisiyle. Fakat ilişki için adım atmaya e, acele etmeyin arkadaşlar. Biraz beklemeye alın. Çünkü doğum haritanızda Mars'ınız da retro değilse, düz hareket ediyorsa, Merkür'ünüz de düzse özellikle bu dönem yeni bir ilişkiye başlamak için uygun değil. Daha çok eski ilişkilerle yüzleşmek için uygun bir dönem aslında. Yani eski ilişkilerle ilgili bir takım yüzleşmeler, bir takım e, sonuçlanmalar, kapanışlar için daha uygun bir dönem olacak. Şimdi devam ediyorum. otuz bir Ekim'de de sekiz derece Boğa burcunda bir mavi dolunay gerçekleşecek. Bir ay içerisinde iki tane dolunay olduğu zaman arkadaşlar ikinci dolunaya mavi dolunay adı verilir ve bu yaklaşık olarak ortalama üç yılda bir gerçekleşir. Bu mavi dolunayda Uranüs'le kavuşum halinde olduğu için oldukça sürpriz gelişmelere gebe bir dolunay olacak. Sürprizli bir dolunay ve sizin haritanızın on ikinci evinde olacak. Öncelikle bu on ikinci ev dolunayı ile birlikte arkadaşlar lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Özellikle boğaz bölgesi, tiroid veya boyun bölgesi, boyun fıtığı gibi rahatsızlıklara karşı lütfen dikkatli ve temkinli olun. Sağlığınıza ekstra dikkat edin bu dönemde. Yine işle ilgili bir takım e, arkanızdan dönen işler söz konusu olabilir. Bir takım gizli düşmanlıklar söz konusu olabilir. Özellikle iş ortamınızda. Arkanızdan dönen dedikodular kulağınıza gelebilir, canınız sıkılabilir. Böyle ani beklenmedik kontrol dışı işle ilgili beklenmedik aksilikler söz konusu olabilir. Siz de buna dahil olabilirsiniz. Buna karşı biraz dikkatli olun arkadaşlar. Bu dolunay e, civarında etkisi üç gün önce başlar.
Mars'a baktığımız zaman ise Mars Koç Retrosu on beş Kasım'a kadar haritanızın on birinci evinde devam ediyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir retro. Bununla ilgili ayrı bir video çektim. Lütfen bu videomu tekrar izleyin. Buradaki tarihleri de lütfen not alın ve bu tarihleri takip edin. Etkisi iki gün öncesinden başlar ve bu tarihlerin zaten çoğu Ekim ayında gerçekleşecek. Ekim ayında Mars'ın ve Güneş'in oldukça sert açıları var. Ee, sadece ayın son yarısında Venüs'ün olumlu açılarının olduğu bir dönemde söz konusu olacak. Arada Venüs bize nefes aldıracak. Şimdi iki Ekim ile yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında da Venüs Başak Burcu'nda haritanızın dördüncü evinde transitine devam edecek. Dolayısıyla bu Ekim ayında evinizle, ailenizle, yuvanızla çok keyifli, güzel vakit geçireceğiniz günler de olacak. Her ne kadar Venüs Başak'ta düşük konumda olsa da arkadaşlar, özellikle on dokuz Ekim, yirmi bir Ekim ve yirmi dört Ekim tarihlerinde Venüs'ün Jüpiter, Plüton ve Satürn'le olumlu açıları gerçekleşecek ve bu tarihlerde e, bazıları evini dekore etmek isteyebilir, evini güzelleştirmek için yeni bir takım harcamalar yapabilir, yeni eşyalar alabilir, evini düzenleyebilir, aile bireylerinizle çok daha keyifli vakit geçirebilirsiniz özellikle bugünlerde. Ee, evinizde olmaktan, aile bireylerinizle vakit geçirmekten oldukça keyif alacağınız e, güzel bir dönem olacak bu dönemde. Aslında ikizler burçları için çok daha kötü bir ay olmayacak e, Venüs'ün ayın son dönemindeki açılarıyla birlikte. Kasım ayına baktığımız zaman Kasım ayı Ekim ayından çok daha kolay bir ay olacak. Her ne kadar on beşine kadar Mars Retrosu devam etse de ve ay sonunda da bir ay tutulması gerçekleşse de Kasım ayı nispeten Ekim ayına göre daha kolay olacak arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.